Evet çocuklar, hepiniz Karaca Akademi eğitim kanalına hoş geldiniz. Dilerseniz eğitim kanalına ücretsiz bir şekilde abone olup bundan sonraki yapacağım konu anlatımı ve derslerden bildirim alabilirsiniz. Teşekkür ediyorum çocuklar. Dersimiz bugün matematik dersinde dolmuş yolcu bekliyor metnini işleyeceğiz. Sayfa yüz on dokuz. Evet çocuklar, matematik ders kitaplarımız sayfa yüz on dokuzu açalım ve dersimize başlayalım. Evet çocuklar, dersimize başlayalım. Ee, dediğimiz gibi bugün matematik dersini işleyeceğiz çocuklar. yüz on dokuzuncu sayfadaki dersten başlıyoruz çocuklar. yüz on dokuz. Matematik ders kitabı sayfa yüz on dokuzu hep beraber açalım. Dolmuş yolcu bekliyor diyor. Bakalım dolmuş neden yolcu bekliyor? Neden hareket etmemiş? Ee, kaç tane yolcu var? Bir okuyalım. Bize ne anlatıyor öğrenelim. Ee, matematik ders kitabımız sayfa yüz on dokuzu. Açtınız mı çocuklar? Aferin. Evet, açtıysanız başlayalım. Ben okurken lütfen sizler takip edin. Dersimize başlıyoruz. Dolmuş yolcu bekliyor. Niçin bekliyoruz nineciğim? Dolmuş ne zaman hareket edecek? Evet çocuklar, bakın. Arabanın içerisindeki dolmuşun içerisindeki çocuk ninesine soruyor. Nineciğim, niçin bekliyoruz? Dolmuş ne zaman hareket edecek diyor. Ninesi de ne diyor ona? Dolmuşun dolmasını bekliyoruz. Toplam yolcu sayısı on beş olunca dolmuş hareket edecek diyor. Toplam yolcu sayısı kaç olunca hareket edecekmiş çocuklar? Evet, on beş olunca. Aferin, güzel. Şu an dolmuşta çocuklar kaç tane yolcu var? Bana bir söyleyin. Evet, dolmuşun içinde kaç yolcu var? Aferin. Birlikte sayalım. bir, iki, üç. üç yolcu var değil mi? Evet, okumaya devam edelim. Dolmuşun hareket etmesi için kaç yolcunun daha dolmuşa binmesi gerekir? Evet, şimdi çocuklar bu durumdaki matematik cümlesini yazalım demiş. Dolmuşta üç tane yolcu olduğunu ben biliyorum. üç yolcu var. Dolmuşa bir miktar daha yolcu binecek. Eşittir. Toplam kaç yolcu olacak? on beş. Çünkü dolmuş on beş yolda olduğunda hareket edecek. Veya bu yan yana toplama işlemi yaparak göndermiş. Burada da alt alta yaparak gö- göstermiş. üç ile bir sayıyı toplamış, on beş etmiş. Nereden biliyoruz? Çünkü dolmuşta üç tane yolcu var. Bir miktar daha yolcu gelecek ve toplam yolcu sayısı on beş olacak. Sizce bu boşluğa ne gelecek çocuklar? Evet, düşünün ne gelecek? Şimdi üç ile öyle bir sayıyı toplayacağım ki on beş etsin. Nasıl yaparız bunu? Bulabilen var mı? Bir düşünün, bulmaya çalışın bakayım. üç ile kaç toplarsam on beş eder?
Evet, güzel. Bazıları yapıyor. Dilerseniz beraber yapalım. Şimdi üçten çocuklar burada on beşe kadar sayacağız. üçten on beşe kadar. Birlikte sayalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beşe kadar saydık. Şimdi büyütelim çocuklar. Bakın bu saydığıma. Şimdi görüyor musunuz? Şöyle kenara alalım bunu sizin görmeniz için. Evet. Bakın on beşe kadar saydık. üçten başladık. Kaç tane saydık sayalım. bir, dört, birdi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Toplam kaç tane sayı saymış çocuklar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Güzel. on iki tane sayı saymışız. Parmaklarımızla da yapabiliriz bunu. Nasıl yapacağız parmaklarımızla? Şimdi üç ya. üçten on beşe kadar saymamız gerekiyor değil mi? Hızlı bir şekilde parmaklarımızla sayalım. üçten başlıyoruz. Ama parmağımı üç yapmıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet, parmaklarımla saydığım zaman da on iki tane sayıyorum. Ve bu boşluğa ne gelecekmiş? on iki. Evet, siz de yazabilirsiniz çocuklar. O halde oraya on iki geldiğine göre buraya da ne gelecek çocuklar? Tabii ki buraya da on iki. üç, on iki daha on beş, üç, on iki daha on beş. on ikileri yazdıysanız nasıl bulduğumuzu zaten arka sayfada bize gösteriyor. Geçelim mi yüz yirmiye? Çok güzel. on ikileri yazdık. üç, on iki daha on beş, üç, on iki daha on beş. Geçiyoruz. Evet, okuyalım. Bu işlemi onluk kartlardan yararlanarak model üzerinde gösterelim. Az önce çocuklar biz parmağımızla saydık ya. dört, beş diye tek tek saydık. Bakın bu modelle göstermiş. Başlangıçtaki yolcu sayısı pembe ile gösterelim. Pembe daire var. üç tane yolcu. üçün üzerine on beşe kadar sayalım. Evet, biz de saymıştık. Sayalım. Bakın çocuklar saymış burada. Kaç tane siyah eklemiş bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, on iki tane. Yanlış sayacağız. Baştan sayalım. üç, dört, beş burada var. beş burada on, on bir, on iki. on iki tane siyah eklemiş. Okumaya devam edelim. on iki tane ekledik. Demek ki dolmuş on iki yolcu daha gelince hareket edecek. Zaten biz de yapmıştık değil mi çocuklar? Şimdi sıra sizde diyor. yediden başlayarak on iki sayısına kadar birer sayınız. Evet, bu çok kolay soru. yediden on ikiye kadar sayınız. Önce siz sayın, daha sonra ben sayacağım. yediden on ikiye kadar sayın bakayım.
Aferin, saydınız. Şimdi ben sayayım. Bakın yediden on ikiye kadar çocuklar. Nasıl sayacağız yediden on ikiye kadar? Beraber sayalım. Hem de ben buraya yazayım. Bak yedi. yediden sonra kaç gelir? sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bakın on ikiye kadar saydık. on iki zaten kendi saymış. Şuraya da virgül koyalım. Evet on iki. Şimdi çocuklar yediden on ikiye kadar sayın demiş. Değil mi? Biz yediden on ikiye kadar sayın ne demek? Saydık. Buraya ne yazacağız? yedi. Toplamı kaç olacak çocuklar? on iki. Şimdi yediden on ikiye kadar saydım. Kaç tane sayı sayınca on iki oldu? Kaç sayınca? Bak sayalım o zaman. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman yedi ile beşi topladığım zaman ne oluyor cevap? on iki. Evet. Aferin çocuklar. Şimdi yediden bakın çocuklar baştan anlatalım. Şurada bir karışıklık olmasın. İyi dinleyelim. yediden başlayarak on iki sayısına kadar birer sayınız. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, yediden başladık. on iki sayısına kadar birer ritmik saydık. Kaç tane sayıyoruz bakın çocuklar? bir, iki, üç, dört, beş. yedi. beş daha kaç ediyor on ikiye kadar? yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Kaç ediyor? beş ediyor. yedi, beş daha on iki. Anlaşıldı mı? Çok güzel. Evet, şimdi çocuklar etkinliğimizle ilgili bize çok güzel bir eğlence verilmiş. Bir arka sayfada yüz yirmi sayfayı bitirdik. yüz yirmi bir. Açalım yüz yirmi birinci sayfayı. Sayfa yüz yirmi bir. Eğlence zamanı. Çok güzel, çok e, kolay bir etkinlik. Okuyalım. Albümdeki boş çerçevelere seçtiğimiz vesikalık fotoğrafları yapıştıralım. Bir dakika çocuklar. Kaç tane boş çerçeve var? Evet, bak kaç tane boş çerçeve var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Peki kaç tane dolu çerçeve var? iki. Tabii ki iki. Bize ne diyor? Albümü doldurmak için kaç fotoğraf seçmemiz gerekiyor? Çocuklar albümü doldurmak için benim kaç tane fotoğraf seçmem lazım? Tabii ki boş çerçeveler kadar seçeceğim. O da altı tane. Şimdi yukarıdaki olayın matematik cümlesini doldurunuz. Söyleyin bana çocuklar. Yukarıdaki resimde kaç tane dolu çerçeve var? Aferin. Tabii ki iki. iki tane dolu çerçeve var. Ben kaç tane daha fotoğraf yapıştırmam gerekiyordu? Yani kaç tanesi boştu? Çok güzel. Sizler de yazın. altı tanesi boş. iki. altı tane de ben yapıştırdım. Toplam kaç etti? Evet. altı, yedi, sekiz. Kaç etmiş çocuklar? sekiz. Sizler de yazın. Aferin, çok güzel.
Evet çocuklar, bu zaten yaptığımız işlemler neler? Bizim toplama işleminde verilmeyeni bulma etkinliği. Bunlarla ilgili ilerleyen zamanlarda çocuklar bizlerin soru çözümleri olacak. Şimdi yüz yirmi birinci sayfayı geçtik. Bunu da yaptık. yüz yirmi ikiye geçelim. Bakalım çok güzel bir değerlendirme etkinliği var burada. Ne diyor değerlendirme etkinliğimiz? Öğrendik mi? Acaba öğrendik mi çocuklar? Birlikte yapalım. Şimdi çocuklar burada kaç tane sorumuz varmış bakalım. Bir. Sadece iki sorumuz var. Birinci soruda ne diyor bize? Aşağıdaki verilmeyenleri bulup kutucuklara yazınız. Şimdi çocuklar unutmayalım. Toplama işlemi var bakın. Önce bu işarete bakıyoruz. Toplama işleminde toplananlardan biri verilmediği zaman ne yapıyorduk? O toplananları toplama kadar sayıyorduk. Şimdi on iki ile öyle bir sayıyı toplamış ki kaç etmiş sonuç? on dokuz. on iki ile kaç toplarsam on dokuz eder? Evet, on ikiden on dokuza kadar sayacaksınız. Sayalım hep beraber. on iki. on iki aklınıza yazın çocuklar. on iki. Elimizi on üç derken bir yapın. Mesela on iki ya on üç diyeceğim. Parmağınla biri göster. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Kaç parmak etti? yedi parmak etti. Evet. Unutmayalım. yedi parmak etti. Ve kutunun içine ne yazacağız? yedi yazacağız. Sizler de yazın. Çocuklar burayı anlamanız için bir kere daha tekrar ediyorum. Çünkü sık sık yapacağız bunları. Şimdi on iki ile hangi sayıyı toplarsam on dokuz eder. Bütün parmaklarım kapalı. Hepsini kapattım. İki parmağımda yumruk yaptım. on iki aklımda ya da ekrandan sayıyorum. Ne var ekranda? on iki. on ikiyi orada gösteriyorum. on ikiyi. Sonra baş parmağımla on üç yapıyorum. on üç. Diğer parmağımı on dört. Öbür parmağımı on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. on dokuza kadar bütün parmaklarımı açtığımda yedi parmak açıyorum. Demek ki yediymiş. İkinci etkinliğimiz çok kolay. Buldunuz mu? beş, üç daha kaç eder? Aferin, çok güzel. Tabii ki sekiz. Doğru. Peki bunu kim yapmak ister? Düşünün. on bir ile kaç toplarsam on yedi olur? Evet, hadi düşünün. Kızlar siz de düşünün. on bir kaç daha on yedi olur? İbrahim dinliyor musun oğlum? Evet, çok güzel. Evet İbrahim, ne yapacağız burada? on birden on yediye kadar sayacağız. İki elimi de yumruk yaptım. on bir ekranda, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Kaçmış çocuklar? altı. Evet. O zaman buradaki mavi kutunun içine ne yazıyoruz? altı yazıyoruz. Sizler de yazın. Geçelim buraya. Burada bir sayıyla dördü toplamış, kaç bulmuş? sekiz. Acaba kaçla dördü toplarsam sekiz eder? dörtten sekize kadar sayacağız. dört, beş, altı, yedi, sekiz. O zaman dört ile neyi toplamış çocuklar? dördü. Aferin. Burada normal toplama işlemi, toplanan verilmemiş. yedi. iki daha kaç çocuklar? Tabii ki dokuz. yedi, sekiz, dokuz. Peki altı ile kaç toplarsa on altı eder? Hadi bir düşünün bakayım bunu. Siz yapın bakayım. altıdan on altıya kadar sayın.
Aferin. Bakın çocuklar, sayamayanlar için ya da dikkatli, zaten sorunuzu yaptınız da beraber sayalım. altı. Elimi yedi derken parmağımı uzatıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on parmağımı da açtım değil mi çocuklar? O zaman neyi toplamış? on ile altıyı toplamış. on altı olmuş. Bakın birinci sorumuzu bitirdik. Geçelim ikinci sorumuza. Serkan bardağın altındaki fasulyeleri diğer fasulyelerle birleştiriyor. Şimdi çocuklar bu durumun matematik cümlesini işaretleyin. Birinci mi, ikinci mi, üçüncü mü? Onu bulacağız. Tamam mı çocuklar? Bakalım Serkan'ın önce şu resme bakın. Burada kaç tane fasulye var? Sayın. Sayın bakın buradaki fasulye bir sayın aslında kaç tane? Sayın, sonra beraber sayalım. Tamam, hadi sayalım beraber. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane varmış. O zaman on fasulye ile bardaktaki fasulyelerin toplamı bunlar edecek. on hangisinde var çocuklar? Burada var. Büyük bir ihtimal bu. Ama yine buraya da bakalım. Bardağı kaldırmış. Bardağın içinde kaç tane fasulye varmış çocuklar? Şurada bakın. Bardağın içinde kaç fasulye var? Şurada. Evet, bakalım bardağın içinde kaç fasulye var? Sayın. bir, iki, üç. üç fasulye var. Doğru. O zaman on fasulye vardı. üç fasulye daha kaç olur? on, on bir, on iki, on üç. Hangisi o zaman çocuklar bizim cevabımız? Tabii ki ikinciye tik atıyoruz. İşaretliyoruz. Evet, ikinciyi işaretleyin çocuklar siz de benim gibi. Evet çocuklar, ikinciyi işaretledik. onla kaçı toplamıştı on üç olmuştu çocuklar? Tabii ki bardağın altında kaç vardı? üç var değil mi? on, üç daha on üç olmuştu. O zaman buraya ne yazıyoruz? üç yazıyoruz. Sizler de yazın çocuklar. İkinci sorumuzu da bitirdik. Evet çocuklar, bir dahaki matematik dersimizde sizlerle Bak Postacı Geliyor e, sayfasını, sayfa kaç? yüz yirmi üçü yapacağız. Acaba oralarda neler olacak? Evet çocuklar, bu dersimiz de burada bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.